Grafik Beyin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben size gösterdiğim gibi bu saat bir ayı geçti yaklaşık, hala %100 gösteriyor. İki tane pille çalışıyordu. Zaten önerilerde de göstereceğim. Gördüğünüz gibi saati kaça ayarlamışsın? 7'de başlasın demişim. Ve sulama süresi 60 milim, yani 60 dakika ayarlı bir saate. 12 saatte bir sulama yapmışım. Program açık. Manuel şu an kapalı. İstersen manuelde yapabiliyorsunuz. Depoyu göstereyim size. Depomuz bu. Burada da damlama hortumları var. Şöylece göstereyim. Burada da korkuluk. Yani ben satıcı değilim. Onun için ben bu ürünü anlatanı bulamadım. Bu ürünü fazla anlatan yok. Bazı arkadaşlar soruyor. Depoda çalışmıyor diyorlar. Arkadaşlar bu deponun eğimi olsun. O ürünü takmadan hortumu bağlayın damlamalara. Gidiyor mu damlamalara su? Gidiyor. Gidiyorsa o makineyi bağlayın. Bu makinenin gücü sadece hiçbir şey değil yani. Şunu söyleyeyim. Siz bağlıyorsunuz. Nasıl musluğu elinizle açıp kapatıyorsunuz? Değil mi? Deponun oraya musluk taktığınızı düşün. Elinizle açtığınızda normal bir musluğu damlamayı sulayıp bitiriyor. Bunun görevi de aynı musluk gibi. Ayarlıyorsunuz. İçinde vanası var arkadaşlar. Pil sayesinde o vana tık diye açılıyor. Su geçmeye devam ediyor. Saati dolduktan sonra ayarladığınız saat zamanı bittikten sonra tık diye kendini kapatıyor. Olay bu. Yani su olsun su olmasın. İsterseniz pilini takın. Bir senedir takmayın. Köşede dursun makine. Açılsın kapansın. Böyle yanıp bozulma gibi olay yok yani. Bu sadece vana görev yapıyor. Açıp kapatıyor. Başka bir şey yok. Ben bu ürünü kimse tanıtmıyordu. Bu ürüne benzer 15 sene, 10-15 sene önce bizde vardı Çin malı. Daha doğrusu Japon malı, Çin malı da değil. O ürünü bulamadım, evde kaybettim. Ben dedim hala böyle bir ürün var mı diye arattım. Bu makinayı buldum Verve'nin. Gayet de şimdilik memnunum, bir sıkıntısı yok. Yani Türkiye'den aldığım için Türkiye garantili, 2 yıl garantisi var. Ya ev11.com'da ya da hepsiburada.com'da olabilir. İkisinden birinde aldım. Yani internette araştırın. Çin sitesi olmasın yeter ki. Zaten biliyorsunuz bu koronadan dolayı biraz Çin'den zor gelir. 40 günde geliyor normalde. Şimdi kaç ayda gelir belli olmaz. Türkiye'de alın, 3-4 gün içinde elinize ulaşıyor postayla.
Öyle arkadaşlar. Yani tereddütte kalmayın. Siz yeter ki deponun eğimini iyi verin. Yukarı koyun depoyu. Yani herhangi bir su normal hortumu bağlayın. Su devam ediyorsa hiçbir sıkıntı yok. Bu makineyi bağlayın. Öyle. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalım Grafik Beyin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.